Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar hoşlandığınız kişinin sizden hoşlanıp hoşlanmadığını anlamak için nelere dikkat etmeniz gerekiyor onlardan bahsedeceğiz. Şimdi tabii birinden hoşlandığımız zaman açılmak isteriz, işte sinyaller vermek isteriz ama sonrasında hani mahcup olmak istemeyiz ya. Bir ışık varsa ışığa doğru yürümek gerekiyor. Ama tabii her gördüğümüz mesajı da benden hoşlanıyor diye algılamamak lazım. Bazen düşünmek istediğimiz gibi düşünürüz. Sonrasında ya bir arkadaşımızdır, tanıdığımız çevreden bir insandır, hayal kırıklığı yaşarız. Arkadaşlığımız işte zarar görebilir ya da iletişim durumumuz zarar görebilir. O yüzden de hani öncesinde lütfen bu başlıkları bir kontrol edin. Karşınızdaki insanda bunların çoğu varsa zaten size karşı boş değildir. Hamleler yapabilirsiniz, adımlar atabilirsiniz. Ama öncesinde ne yapacağız? Açılmadan önce, duygularımızı çok yansıtmadan önce bir inceleyeceğiz. Bakacağız. Bizden hoşlanıyor mu? Gel artık kollarıma diyor mu, demiyor mu? O da size karşı işte sizin hissettiğiniz duyguları besliyor mu? Bakalım şimdi karşımızdaki hoşlandığımız insan istemsiz bir şekilde bize gülümser. Muhtemelen sizde de durum öyledir. Onu görünce yüzünüzde bir <laughs> güneş açıyordur. Tamam. O da gülümsüyorsa buradan bir mesajı almış oluyoruz. İstemsizce gülümsemeler fazla oluyor arkadaşlar. Ve genelde de gülerken ortamda hani komik bir şey oldu, kişi size bakma eğiliminde oluyor. Bunu da kontrol edebilirsiniz ve göz bebekleri büyür. Hem de %45 oranında büyüdüğü belirtiliyor araştırmalara göre. Evet, hoşlandığınız insan sizi gördüğünde göz bebeklerinin büyüyüp büyümediğine de lütfen dikkat edin. Göz teması kurmaya çalışıyor. Genelde de 3 saniyeyi geçiyorsa göz teması, yani özel bir durum var demek oluyor. Ona da dikkat etmek gerekiyor. Ve gözlerini normalden daha fazla kırpıyor insanlar karşısında hoşlandığı biri olduğunda. Yani bakın bakalım gözlerine ne kadar böyle <laughs> kırpıyor, açıp kapatıyor. Ona da özen göstermek gerekiyor. Ve kalp atışları hızlanıyor arkadaşlar kişilerin. Hoşlandığı kişi karşısında olduğunda kalp atımları hızlanır, nefes alma şekli değişir, daha fazla nefes almaya başlar, avuç içleri terler, yüzü kızarır ve bu arada yüzünün ısısı da fazlalaşıyor. Yani yüzü yanmaya başlıyor kişinin. Muhtemelen sizde öyle oluyordur. Onu da nasıl kontrol edersiniz? İşte tokalaşırken yanağınıza değdiğinde bakın ateş gibi mi? Yanıyor mu sizin için? Peki. <laughs> Buradan da yine kontrol edebiliriz. Ya da işte tokalaşırken elini hemen çekmez. Biraz elinin sizin elinizde kalmasına müsaade eder. Ya da işte sarıldığında Hemen uzaklaşmaz, yani böyle usulen sarılmaz. Biraz daha diğer insanlara oranla size fazla sarılır bu insan. Hoşlanan insanlar böyle yapıyor arkadaşlar. Bunu da göz ardı etmeyin lütfen. Ve başını sola eğip dinliyor. Hülyalara dalıyor yani ve böyle daha böyle önde dinleme eğiliminde oluyor sizinle iletişimdeyken, size odaklanıyor. İşte masanın önünde örneğin karşılıklı oturuyorsunuz. Hemen ortadaki engelleri kaldırır, bardağı bir tarafa alır, işte sepeti bir tarafa, çiçek varsa çiçeği bir tarafa, engelleri kaldırır. Hani o işte mayonez, ketçap falan oluyor ya masalarda, böyle peçetelik falan. Mesela onları hemen kenara doğru ittirmeye başlar. Önünüzdeki engelleri de kaldırıyor bakın. Tamam. Ona da bakabilirsiniz. Onlar lank diye hala hepsi duruyorsa ha. <laughs> Tamam. Yani biraz daha çaba sarf etmek gerekiyor olabilir arkadaşlar. Önünüzdeki engeller masadayken kalkıyor mu kalkmıyor mu ona bakın. Kopyalama eğiliminde oluyor zaten insanlar. Mesela ses tonunu ya da ses hızını sizinkiyle uyumlar konuşurken ve elini kolunu nereye koyacağını bilemez. Çok fazla eli kolu hareket eder ve omuzları daha çok size böyle dönük olur. Yani başı değil bakın, omuzlar size doğru dönüyor. Bir de omuzlar size doğru dönük, ayak uçları da hoşlanan insanın size doğru dönük olur. Yani bu kalabalık bir ortam olur, birlikte otururken olur. Bunları da lütfen göz ardı etmeyin arkadaşlar. Heyecanlı, gergin oluyor zaten. O yüzden de bu el kol nereye konulacak bir türlü bilemiyor kişi. Ve sonra kaşlarını kaldırıyor. Şaşırıyor işte. <laughs> Tamam mı? Buna da bakın lütfen. Kaşlar ne kadar kalkıyor. Ve yanınızda oturma çabası olur zaten. Yani çeker bir şekilde, çekim gücü var ya hani. Yani o çekim gücünüz kişinin kalabalık bir ortamdadır. Bir yerlerde işte aynı iş yerindesiniz, bilmiyorum durumunuz, şartlarınız nedir ama kişi yanınızda oturma eğiliminde oluyor. Onu da yine inceleyin arkadaşlar. Sonra mesela karşı cinsten biri yanınıza geldi. Hemen o da gelme eğiliminde oluyor. Hafiften böyle sahiplenme, işte kıskançlık durumları da oluyor. Onu da kontrol edebilirsiniz. Her zamankinden daha özenli olur. Yani giyimiyle, kuşamıyla, bakımıyla daha fazla özenli olduğunu fark edersiniz sizinle aynı ortama girdiği zamanlarda. Ve sohbet esnasında da o telefon var ya, odağında olmaz. Odakta siz olursunuz. Yani telefonuyla çok fazla ilgilenmiyor. Hoşlanan insanın ilgisi size dönük oluyor zaten. Ve <clears throat> Pardon, belli belirsiz dokunuşlar yapıyor arkadaşlar. Yani işte temaslar oluyor, fiziksel temaslar, işte bir şey gösterecek örneğin kalem uzatıyor. Böyle çok dikkat etmez, hani mahremim de aman dokunmasın diye düşünmez. İşte böyle ufak dokunuş, omuzlarınıza bir dokunur bir şey söyleyeceği zaman, işte bir şekilde böyle ufak ufak dokunuşlar da varsa bu da güzel. Sizden sakınmıyor, kendini bırakıyor, bakın bu da hoş bir durum. Buna da dikkat edebilirsiniz ve çenesine, saçlarına, <laughs> işte böyle hanımlar çok yapar ya, ondan sonra boynuna dokunuyor kişiler. Bu da aklınızda olsun. Kulaklarına dokunuyor kişiler, hoşlanan kişiler ve işte bedenine dokunuyor. Hani böyle aslında sizin dokunmanız da bir nevi arzu ediyor diye düşünebiliriz burada. Size iltifatlar gelir. Hı hı. İşte sizin özelliklerinize dönük iltifatlar eder. Hatta kendi özelliklerini sizi beğendirmek için de yeteneklerini sergilemeye çalışır. Bu maddi, manevi güçleri neyse özel durumlarına ilişkin mesela paylaşımlar yapar. Mesela ne diyebiliriz burada? Kendi özel hayatında biri yok, onun mesajını verir ve sizin hayatınızda da özel hayatınızda da biri var mı yok mu? Bunun yolunu açar ki hani kendi hayatından bahsedip sizinle ilgili de bilgiler almaya çalışır. Sorular sorar ve sorduğunuz sorular karşısında kendini kapatmaz, açar ve sohbetleri kısa tutmaz. Evet, hayır, hı, tamam, peki gibi değil. Bakın, konuşmayı uzatmayı arzular hoşlanan insanlar. Birinden hoşlanıyorsunuz, hep kısa kısa mesela mesajlar geliyor. Kısa kısa konuşmalar gerçekleşiyorsa burada lütfen durmanız gerekiyor. Ama uzatıyor sohbeti, uzatmaya çalışıyor. O zaman tamam, elde var birkaç puan daha diye düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bir teklifte bulunduğunuz vakit mesela, ya şöyle bir şey yapalım mı dediniz örneğin. O vakit ya ben uygun değilim bu hafta der örneğin, bu hafta için bir şey söylediniz. Ama haftaya olsa olur mu diye yani iletişimi sürdürmeyi devam ettiğini belirtir ve böylelikle size zaman verir. Ya bakarız, hallederiz, kısmet diyorsa yine orada durmamız gerekiyor ama hoşlanan insan ne yapıyor? Bu hafta mesela işi var, haftaya sizinle görüşmek istediğini belirtiyor, zaman veriyor, gün veriyor arkadaşlar. Ve aradığınızda hemen açar, mesaj attığınızda hemen döner. Çeşitli bahanelerle sizinle iletişim kurmaya çalışır. Yine hoşlanan insan, bu da aklınızda olsun diyorum arkadaşlar. Evet, sonra bakayım başlıklarımıza. E, Sosyal medya. Şimdi bu sosyal medya zaten bizim için önemli. Mesela bir şey paylaşıyorsunuz gündeme dair. Hemen görürsünüz, o da kopyalar sizi, o da gündemle ilgili bir şeyler paylaşır. Ve oraya ne atarsanız sosyal medyanıza, çöp de olsa, ay bir çöp gördüm çektim attım <laughs> fark etmiyor. Her şeyi beğenmeye başlıyor. Yorum bırakıyor kişiler. Enerjisi, ilgisi sizde olanlar. Yani sizden hoşlanan bir insan attığınız şeyleri beğenir ve dediğim gibi ne paylaştıysanız, hangi özel bir günle ilgili bir şey paylaştınız, işte Kadınlar Günü'dür bu, işte bir bayramdır, seyrandır, her neyse ya da işte etkilendiğiniz bir alan var, o alanla ilgili hassassınız mesela ama o alan da çok çok özel bir alan değil ama yine de özel bir alan. O alanla ilgili de bakın bir şeyler paylaşmaya çalışır arkadaşlar. Kopyalıyor sizi paylaşımlarında ve çokça beğeni geliyor, alkışlar geliyor. Çünkü hani size zaten iltifat ediyor, sizi beğeniyor ya, bunu sosyal medya üzerinden de devam ettiriyor. Ve başkalarına oranla size daha nezaketli oluyor. Yani ses tonunun sizinle iletişim kurduğunda da değiştiğini fark edersiniz. Normalde merhaba, ne haber derken merhaba, ne haber gibi ses tonuyla oynamalarda bulunuyor yine sizden hoşlanan insan ve kendinizde yaptığınız ufak değişiklikleri bile fark ediyor. Yani işte gittiniz ekstra bir kıyafet aldınız ya da saçınızda başınızda oynadınız, tıraş oldunuz, her neyse boyattınız saçınızı, ekstra değişik bir şey yaptınız. Ay ne hoş olmuş, yakışmış, yeni mi yaptırdın, yeni mi aldın gibi geri bildirimler alırsınız. Ne dedik? Ufak değişiklikleri bile fark ediyor ve geri bildirim sunuyor bize arkadaşlar. Ve mesela şimdi şöyle düşünelim bir de. Onun bir arkadaş ortamıyla ilgili bir alana dahil olacaksınız. Tamam. Böyle zamanlarda bakarsınız arkadaşları ortadan yok olur arkadaşlar. Bilir çünkü arkadaşları sizden hoşlandığını. O yüzden sizi baş başa bırakma çabasında olur mu? Olur ve şuna da dikkat edebilirsiniz bu arada. Uzaktan izler arkadaşları. Gözlerini size dikerler. Ay olacak mı acaba, iyi bir şeyler gibi. Tamam. Bu da yine bize bir veri olarak dönüyor arkadaşlar. Ve bir de hani özel bir şeyler yapmaya çalışıyor mesela kişi. Bir yere gidecek, bir konser var, bir film gelmiş, hı? İşte bir etkinlik düzenleniyor. Arar, ya Funda böyle böyle bir şey var da sen de gelmek ister misin acaba diye sormak istedim der ve size sorar. Yani gittiği yerlere, özel etkinliklere, davetlere sizi de götürmek ister arkadaşlar.
Evet, şimdi bu başlıklar önemli başlıklar. Hayatınızda olmasını istediğiniz bir insan var. Hoşlanıyorsunuz ama emin değilsiniz. Ya benden hoşlanıyor mu, hoşlanmıyor mu diye merak ediyorsunuz. Ve bunu test etmek istiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Bu başlıkları bir gözden geçireceksiniz. Bunların çoğu varsa tamam, kişinin gönlünde size yer var arkadaşlar ve cesaretlendirmenizi bekliyor muhtemelen. O yüzden de hani o adım attığında onun işte iletişim kurma çabasına lütfen emin olmadığınız için böyle kısıtlamalar koymayın. Onu biraz cesaretlendirin. Belli ki cesaretlenmeye ihtiyacı var gelebilmek adına. Çünkü zaten hadi açtım kollarımı gel yanıma mesajları bunlar. O da sizi istiyor, o da sizden hoşlanıyor. O yüzden biraz cesaretlendirmenizi bekliyor. Ne yapacağız? Bunlar varsa biz de onu cesaretlendireceğiz ve el ele kol kola <laughs> devam edeceğiz. Hı? Hadi hadi gözünüz aydın. Bunların çoğu varsa kişi sizden hoşlanıyor. Güzel bir ilişki temenni ediyorum. Bugün de bu kadar diyorum. Yeni videoda yine yeniden görüşmek umuduyla kanalıma abone olmayı ihmal etmezseniz memnun olurum. Benimle iletişim kurmak isterseniz Funda Yücel 06 Instagram hesabım üzerinden iletişim kurabiliriz. Kendinize iyi bakın. Haydi hoş kalın ve hoşça kalın.